Maydanoz 10 lira, dereotu 15 lira, yeşil soğan 20 lira, naneler 15, kekik 15, reyhan 15, lahana kilosu 20 lira. Yeşilliklerimiz bu fiyattadır. Müşteri
Vatandaşların pazarlar tercihi nasıl? Yoğunluk nasıl?
tercihi orta orta derece. Pazarlarımızı, müşterilerimizi bekliyoruz.
10 lira, 10 lira, 10 lira.
Havalar sıcak olduğu için vatandaşın tercihi şu anda sıcaktan yana. Sıcak olduğu için dışarı çıkmak istemiyorlar. Alışverişe de gelmek istemiyorlar. Akşam serinliğini bekliyorlar.
Evet, biraz fiyat alabilir miyiz?
Fiyatlar şu anda çok ucuz.
Var mı?
Şu an fiyatlar ucuz yani. Biber 20, salata 15, 10, patlıcan 10. Fiyatlar çok düşük. O yüzden yani fiyatlar iyi.
Evet.
Vatandaş şu anda yani yiyor. Ucuz da fiyatlara itiraz eden yok.
Evet.
Domates de yeni başladı tarla. O da düştü. Geçen hafta cumartesiyle bu hafta arasında kiloda 10 lira fark ediyor.
Kendi tarlamızdan. Tarlasına gitsen kovarlar. 2 kilo 20 tart onları.
Patlıcan bereketi yaşanıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet abi.
Fiyat nedir?
Abi işte görüyorsun vatandaş da alıyor yani. Cazip de fiyatı da uygun. 10 lira. Yani tarlasına gitsen 10 liraya kovarlar adamı. Erzincan pazarlarında 10 liraya. Gitsen kovarlar adamı 10 liraya. Ne 800 lira? Yemeğini de demişsen Hacı abla, yemeğini de var. Bir de
Yerli ürünler, yerli.